Buyurun Gelecek Bilim'den Burak Çankaya. Evet, beş G internetine artık Türkiye sahip. Peki gelin bakalım bu beş G, dört G, üç G, bu G'ler ne anlam ifade ediyor? Hiç düşündünüz mü? Baksanıza, telefonunuzda birini aradığınızda aslında yüz yılı aşkındır bir mühendislik zincirinin son halkasını kullanıyorsunuz. Her şey bin sekiz yüz doksan altıda başlıyor. Guglielmo Marconi kablosuz telgrafı icat ediyor. bin dokuz yüz bir yılında üç bin iki yüz kilometre öteye bir sinyal gönderiliyor. İlk kez bir bilgi görünmeyen dalgalarla bir yol alıyor ve iletişim çağı başlamış oluyor. bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde bir G yani birinci nesil mobil iletişim doğuyor. Kendisi analog bir sistemdi. Ses sinyalleri doğrudan taşınıyordu. Dev telefonlar, parazitli hatlar ve zayıf güvenlik söz konusuydu. Ama kablosuz konuşma artık mümkündü. İlk bir G ağı bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Japonya'da N T T tarafından kuruldu. Kısa sürede tüm ülkeyi kapladı. Avrupa'da ise N M T adı verilen sisteme Finlandiya, Norveç, İsveç ve Danimarka bin dokuz yüz seksen bir yılında katıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise bin dokuz yüz seksen üçte A M P S başladı. Türkiye'de ise neredeyse bin dokuz yüz seksenlerin sonunda mobil radyo sistemleri test aşamasındaydı. bin dokuz yüz doksanlarda Turkcell ve Telsim'in temelleri atıldı. bin dokuz yüz doksan birde Finlandiya'da iki G yani dijital dönem başladı. Artık sinyaller dijitaldi, ses daha netti ve tarihte ilk kez cep telefonundan S M S gönderilebildi. Aman ne büyük teknoloji dediğinizi duyar gibiyim ama eskiden öyleymiş arkadaşlar. iki G'nin temel teknolojisi G S M'di. Yani Global System for Mobile. Avrupa'da uluslararası dolaşım mümkün hale geldi böylece. Türkiye'deki ilk G S M lisansları bin dokuz yüz doksan dört yılında verildi. Turkcell ve Telsim bin dokuz yüz doksan dört ve doksan beş yıllarında iki G hizmetine başladı. Artık kısa mesajla haberleşmek kültürel bir alışkanlığa dönmüştü. G P R S veya Edge teknolojileriyle ilkel de olsa telefonlara internet bağlantısı gelmişti. Peki bu bağlantının hızı neydi? Çok güleceksiniz ama altmış dört kilobit bölü saniyeydi. Yani bu hızla bugün bir web sitesini yükleyemez, bir X'te tweet bile atamazsınız. iki bin bir yılına geldiğimizde artık üç G ile tanıştık. I M T iki bin standardı. Artık mobil internet vardı. Video görüşme, G P S çevrimiçi alışveriş, dijital haritalar mümkün oldu. üç G veriyi paket anahtarlama yöntemleriyle taşıyabildik. Ama yüksek bant genişliği pil tüketimini artırdı. Türkiye'deki üç G hizmeti tam olarak iki bin dokuz yılında Avea, Vodafone ve Turkcell'in aynı gün üç G hizmetlerini aktif etmesiyle birlikte başlamış oldu. Bundan sonra internet hızı onlarca kat arttı. YouTube'un mobilde yayılması, akıllı telefonların yükselişi işte tam bu döneme denk geliyor.
Aynı yıl İsveç ve Norveç'te ne oluyor? Bizden öndeler, dört G L T E başlıyor. L T E yani Long Term Evolution tamamen I P tabanlı. MIMO ve O F D M gibi yöntemlerle hız yüz megabit bölü saniyeye ulaşabiliyor. Yani bir mobil video akışı, bulut depolama, sosyal medya çağının temeli oldu ve bu sayede var oldu. Türkiye'de ise dört buçuk G yani L T E Advanced bir Nisan iki bin on altıda devreye girdi. sekiz yüz, bin sekiz yüz ve iki bin altı yüz megahertz bantları kullanıldı. Yerli üretim şartı kondu. Baz istasyonlarının bir kısmı Türkiye'de üretildi. Ama milyarlarca cihaz aynı anda bağlanınca ağ sınırına dayandı. Peki ne yapmalıyız? Giderek daha çok veri tüketiyoruz, hıza ihtiyacımız artıyor, uygulamaların boyutu artıyor, daha çok video tüketmek istiyoruz, bulut teknolojileri gelişiyor. E ne yapacağız? İşte geçenlerde duyurulduğu gibi ve bu arada bunun buluşunu yapanlardan en önemli isim de bir Türk bilim insanı. Onun da videosunu yapacağız. beş G'ye ihtiyacımız var. beş G geldi. Teorik olarak hız bir gigabit ve üstü. Keza ben Hollanda'dayım. beş G internetim var ama ben dört G ile yetinenlerdenim. Niye? Bir anda videonun hepsini yüklüyor ve da-, verim bitiyor diye. Halbuki çok hızlı olması iyi bir şey ama veri tüketim bakımından da kötü bir şey. Gecikme ne oluyor? Milisaniyeler seviyesine iniyor. Her cihazın bir I P adresi oluyor. Veri sadece insanlara değil, nesnelere de akacak. Arabalar, sensörler, robotlar, biliyorsunuz Internet of Things diyoruz değil mi buna? Nesnelerin iletişimi. Hız çok önemli. Hatta uzaktan doktorlar artık ameliyat falan yapacak. Türkiye iki bin on yediden beri beş G testlerini yürütüyor. B T K iki bin yirmide beş G Vadisi projesini başlatıyor. Türk Telekom, Turkcell ve Vodafone iki bin yirmi üçte beş G pilot şehir testlerini tamamlıyor. Ticari beş G'nin iki bin yirmi altıda yaygınlaşması bekleniyor. Bu sadece hız değil, altyapının da evrimi. Marconi'nin telgrafından cebimizdeki milyar işlemcili mini bilgisayarlara geliyoruz. Peki altı G'ye geldiğinde ne olacak? Belki ağlar sadece bağlanmakta kalmayacak. Hissedecek, tahmin edecek, düşünecek ve belki de hologram teknolojisi mümkün olacak. Ve o zaman iletişim insanla makine arasında değil, bizzat bilinçler arasında olacak. Bu biraz tabii ki bilim kurgu. Peki sen ne düşünüyorsun? Gelecek nesiller nasıl şekillenecek? Hangi çığır açıcı devrimler iletişim teknolojilerinde yer alacak? Yorumlarda buluşalım. Bu videoyu hala beş G'ye geçmemiş bir arkadaşına gönderebilirsin. Onu da belki Gelecek Bilimde'nin ağına dahil edebilirsin. Unutma, gelecek bilimde.